Ya da ya da
İyi de, iyi de o tarihe kadar zaten bütün temel emtialara zam gelmiş olacak. Şimdiden geldi.
ya da diyelim ki bir kişinin
Dün, dün süte zam geldi. Bu gece yarısı itibariyle L P G'ye zam geliyor. L P G'ye zam gelmesi demek yakında akaryakıta da, akaryakıta da zam gelecek demek. Bütün gıda ürünlerine enflasyon sebebiyle zam gelmeye devam ediyor. Yani daha maaş farklarını bile alamadan emekliler aldıkları farkı aslında eritmiş olacaklar, e, diğer zamlar nedeniyle.
şimdi yedi bin beş yüz lirayla on bin lira gibi rakamları alacaklar. Önce yedi bin beş yüz lirasını alacak. Aradaki fark meclisten geçip yasal düzenleme sonrasında kendilerine ödenecek. yedi bin beş yüz liranın üstünde aylığı olup bugün on bin liranın üstünde alanlar da yüzde beşlik ekstra bir zam yapıldı ya. O zam farkını Şubat ayında alacaklar.
Evet.
Şubat ayında bu farklar ödenecek. Geçmişte böyle bir şeyle Türkiye karşılaşmamıştı. Bakın şimdi zam farkını dahi veremiyoruz şu anda. Bir ayda onu bekletiyoruz. Şimdi gelinen noktada hükümet ya da Cumhurbaşkanı dün on beş bin lira olarak açıklamak ister miydi? Bence isterdi. Ama imkanlar dahilinde mi? Değil. Ama imkanlar dahilinde değilse bunun sorumlusu kim? Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Yani dün kendisi de mahcup durumda kaldı. Kendisi de mahcup durumda kalırken kendi yaptığı hatalar yüzünden mahcup durumda kaldı. Benim hatam yüzünden mahcup durumda kalmadı. Bakın o e, Cumhurbaşkanı'nın karizması son anda böyle yerle bir oldu.
Ama yani peki niye buna evet demek zorunda kaldı sizce?
Sürekli.
Çünkü bambaşka bir rakam bekleniyordu. Şimdi bizim şaşırdığımız kadar iktidara
Bambaşka bir rakam da beklen, beklenmiyordu aslında. Beklenen rakam da on bir bin liraydı.
Evet, onu söylüyorum. Yani bir bin T L'yi bile veremedi. Niye veremedi sizce? Mehmet Şimşek'in bunu engellemek için, e, her türlü şeyi yaptığı biliniyor. Yani Mehmet Şimşek dedi ki kamuda tasarruf yapmamız lazım. Siz sarayda yapmıyorsunuz, işte efendim valilikler yapmıyor, belediyeler yapmıyor. Mecburen buradan tasarruf yapacağız dedi anlaşılan Mehmet Şimşek. E, dün çünkü, dün çünkü diyordu ki Mehmet Şimşek, ben kağıt bile kullanmıyorum.
Şimdi sadece Mehmet Şimşek değil.
<coughs> Tasarruf genelgesi talimatı vardı ilk geldiği haftalarda, hatırlayın, kimse uymamıştı. Ben kağıt bile kullanmıyorum, babamızın parası değil. Gerekiyorsa makam arabalarınızı satın, TOGG alın falan demişti. Bugün anlıyoruz ki Çiğdem Toker'in Sayıştay raporlarından haberleştirdiği yazısında Ağustos ayından itibaren yıl sonuna gelinceye kadar altıya yediye katlanmış sadece kamudaki kırtasiye harcamaları. Yani Mehmet Şimşek boşuna ben kağıt kullanmıyorum dememiş. Adamın bir bildiği varmış, görüyormuş demek ki önündeki harcamaları. Şimdi orada bir tasarruf yapılamıyor ama dönüp burada emeklinin, e, maaşında bir tasarruf yapılabiliyor.
Şu anda bakın insanları zaten en çok e, moralini bozan, motivasyonunu düşüren konu da bu aslında. Bir taraftan evet ülkede yüksek bir enflasyon var. Hep beraber mücadele edip enflasyonu düşüreceksek, birkaç yıl sıkıntı yaşayacaksak hep beraber yaşamalıyız. Şimdi Cumhurbaşkanı lüks içinde yaşıyor. Bakanlar lüks içinde yaşıyor. Milletvekilleri iktidarıyla muhalefetiyle lüks içinde yaşıyor. Bürokrasi lüks içinde yaşarken sabit gelirli, asgari ücretli, emekli işte kemer sıkma politikaları izleyecek. Bu da vatandaşı çok rahatsız eden bir durum doğuruyor. Bir taraftan hükümetin yanlış politikaları olayı buraya kadar getirdi. Ama işin kötü tarafı şu, bakın izlenen yanlış politikalar yüzünden emekli aylıkları yerle bir. Ama bunun için de e, bence emeklilerin acil bir şekilde meydanlarda hakkını araması lazım. Ama bunu kim yapacak? Yani dört beş tane emekli hadi bir araya gelelim gidelim meydanlarda buluşalım dese ne işe yarar? Emekli dernekleri, e, sendikalar, muhalefet partileri, yani sadece tweet atarak falan bakın bu iş gerçekten olmayacak. Sadece tweet atılıyor. Sadece işte en düşük emekli aylığı on yedi bin liraydı deyip iki yüz otuz bin lira emekli aylığını cebine koyan muhalefet milletvekilinin attığı bu tweet de hiçbir işe yaramıyor. Hatta ben de kızıyorum. Yani ne yapıyor diyorum bunlar. Yani mantıklı bir şey değil. Muhalefetin attığı tweet daha çok muhalefete karşı eleştirileri. Yani ya hükümet zaten berbat, ekonomiyi berbat bir hale getirdi. Ya kardeşim her şeyde sizin yüzünüzden oldu. Siz de zaten bir halt beceremediniz. O yüzden de bu duruma geldik gibi daha çok halk şu anda siyasilere karşı bileniyor. Daha çok kızıyor, moralini bozuyor, tansiyon yükseliyor. Şu anda gelinen noktada gerçek anlamda hükümetin yani şu yapılanlar sonucunda oylarının yerde bir olması gerekir. Türkiye'de artık e, erken seçimi konuşulacak, bunların konuşulması, hükümetin gidecek alternatif politikalar, nelerle, hangi konuda ne gibi sözler veriyor, gelen muhalefet halkı nasıl ikna ediyor, ne sözler vererek ekonomiyi düzelteceğini, enflasyonu düşüreceğini, hayat pahalılığını düşüreceğini, ücretleri makul seviyelere çıkartacağını, bunları görüyor musunuz, duyuyor musunuz? Yok. Her şey kötü ama açıklamayı hükümet yetkilisi Sayın Cumhurbaşkanı rahat rahat açıklama yapıyor. on bin lira yaptım diyor, emekliler yılı yaptım diyor. Sadece bunun karşılığında da iki üç tane milletvekili tweet atıyor. Ama o tweet atan milletvekillerinin de gelirleri, servetleri o biçim. Ya o kişi şimdi ben inanmıyorum ki o muhalefetin milletvekilinin attığı tweet. Beni heyecanlandırmıyor, ilgilendirmiyor da. Demek ki yani şu anda bu, bu Derinlemesine bir bataklığa saplandık, çıkamıyoruz. Hükümet ne yaparsa haklı. Yanlış bir şey yapsa da yine oyu alıyor. Sorunu çözecek kimse yok ülkede. Siyaset bomboş, siyaset yerle bir. E, alternatif çözümleri üretemiyoruz. Çözüm ortaya koyan kimse yok. Bu işin sonunda da işte faturada emekliye kesildi. E yine de bakın çözümü şurada bekliyoruz. Acaba seçime kadar Mart ayında Cumhurbaşkanı çıkıp iki bin lira daha seyyanen artış yapıyorum der mi demez mi? Derse iyi olacak, demezse olmayacak, daha kötü olacak emekliler. Ekstra bakın yani bir şeyler yapabilecek ülkede kimse yok. Ne yapacak emekliler, bu kadar emekli?
Kalıcı, kalıcı bir çözüm üretecek kimse yok. Ee, dediğiniz gibi muhalefet, e, şu anda zaten gücü belli, sınırları belli, yani yapabildikleri belli. Son seçimin, aslında bu son seçimin kaybedilmesinin nelere mal olduğunu ve önümüzdeki dört seneyi nasıl bir ça-, e, çözümsüzlük ikliminde geçireceğimizi yaşayarak gün gün görmüş oluyoruz bence. Her gün biraz daha derin bir şekilde o kaybedilmiş seçimin, e, çaresizlik duygusu daha iyi anlaşılacak. Hele şimdi bir de Mart seçimleri var diye biraz bunları yaptılar. Bence bunu bile yapmazlardı. Mart seçimlerinden sonra da, e, bir de böyle İstanbul'u falan alırsa iktidar, dört sene var önünde malum. Muhalefet de yok o dört sene içerisinde. E, muhalefet de kendi içindeki işte tartışmalara gömülecek. Kendinin değişim, e, şeylerini, sancılarını belki hayata geçirecek. Bir şeyler olacak orada da belli ki. Yani o dört sene içinde diledikleri gibi ekonomiyi yönetebilecekler. Bir kişi de diyemeyecek ki arkadaş siz ne yapıyorsunuz? Ee, siz, e, toplu grevler başlar böyle giderse, yani bu ekonomi bizi oraya götürür demiştiniz. Benim gördüğüm bir tek metal işçileri. Avrupa'da mesela şu anda muazzam bir tarım grevi var biliyorsunuz. Berlin'de, Fransa'da, Belçika'da şehirler yürünemez halde. Yani bütün tarım, e, e, üreticileri sokaklarda. Bizde böyle şeyler olmuyor.
Olur. Bakın bizde de olur. Şu anda dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının sonunda en düşük emekli aylığı on bin lira dediğinde boş kaleye golü atması için muhalefete pas verdi. Şimdi bundan sonra muhalefet bunu değerlendirip değerlendirmemesi kendisine kalmış. Çünkü seçime giderken hükümetin şöyle bir yetkisi var. Bakın artışları hükümet belirliyor. Daha yüksek oranda bir artış belirleyip daha fazla oy alabilirdi ama bunu daha düşük tutarak oy oranlarını düşürebilirdi. Hükümet için artıyı e, eksi negatif duruma düşürdü Cumhurbaşkanı'nın açıklaması. Ama muhalefet bu işten karlı çıkabilir. Çünkü hükümete karşı da çok büyük eleştiriler var şu anda. Özellikle emekli aylıkları, ücretler, düşük ücretler, asgari ücretin düşüklüğü, diğer ücretlerin düşüklüğü, geçim sıkıntısı, enflasyonla mücadele ediyormuş gibi gözükse de ortada hiçbir şey göremiyor vatandaş. Markete gittiğinde her gün zamlar gelmeye devam ediyor. Öyleyse şöyle bir şeyi ben muhalefetin yetkililerine e, bir öneride bulunuyorum. Şöyle yapması gerekiyor.
İsterse o kişilerden oy alıp o almama, bunları hiç e, ortaya koymadan siyasi e, partinin bayraklarını dahi ortaya koymaya gerek yok. İşçileri, emeklileri, bu durumda olan kişileri meydanlara davet etmesi gerekiyor muhalefetin. Ve emekliler de, çalışanlar da gerçek anlamda durumlarından şikayetçilerse oraya katılmaları gerekiyor. Yani oraya katılmak demek illa o partiye oy vermek anlamına da gelmez. Ama orada bulunup vatandaşın da kendi hakkını talep etmesi lazım. Şimdi biz muhalefeti eleştiriyoruz ama muhalefet böyle bir organizasyon yapıp da e, emekliler katılmazsa, e, çalışanlar katılmazsa demek ki hallerinden memnundur diyeceğiz öyleyse.
Evet. Yani başka da söyleyecek bir şey yok ve dün mesela Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının tweet'inin altında bir sürü böyle şey vardı, e, yorum vardı ve hani bayağı şey yorumlar, bitirdin bizi reis falan filan. Ama, e, baktım ben yorumlara, şey diyenler de var. E, işte senden gelecek her şey başımızın üstüne, yeter ki işte ülke ayakta kalsın, biz gene sana oy veririz falan filan. Böyle diyenler de var yani.
Ya bunlar normal. Şimdi siyaseten Cumhurbaşkanı seven de vardır. Bakın ne olursa olsun e, muhalefete, işte Milliyetçi Hareket Partisi'nde ne olursa olsun oy verenler var. E, Milliyetçi Hareket Partisi şu anda artık seçimlere bile katılmıyor. Kendi adaylarıyla bile seçime girmiyorum diyor ama oy alıyor. Yani enteresan bir durum. Bakın yüzde birlik partiler var, sıfır nokta beşlik partiler var. Oy tercihleri değişebilir. Onlar ayrı bir konu. Şu anda Türkiye'nin topyekun bir muhalefet ruhuna ihtiyaç var. O bir ruh. Muhalefet ruhu. Yani siz emekli aylığını on bin lira yapamazsınız kardeşim. Bu kadar düşük ücretlerle insanlar çalışıp geçimini sağlayamazken siz Mercedes'e, Audi'ye binemezsiniz kardeşim. Siz e, bir eliniz yağda bir eliniz balda gezemezsiniz. Mesela e, muhalefet milletvekillerinin yerinde olsam o tweetleri atacağına şöyle bir karar alsa, dese ki milletvekili aylıkları iki yüz otuz bin lira oldu. Emeklilerin, diğerlerinin yüz elli bin lira işte neyse kaç lira olduysa biz bu emekli aylıklarını reddediyoruz. Biz bu emekli aylıklarını reddediyoruz. Bu emekli aylıklarını istemiyoruz. Bu milletvekili aylıklarını da istemiyoruz. Milletim açken ben tok gezemem. E açıklama yapsınlar. Feragat edebiliyorlar mı bakalım aylıklarından?
Yani.
E ederlerse bakın işte ederlerse işte bir muhalefet ruhu ortaya çıkar. Helal olsun be kardeşim der. Milyonları da arkasına alırlar.